Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu çektiğim ikinci video oluyor. Maalesef bir önceki videoda aslında çekmiştim. Hazırdı video. FIFA 26'nın nasıl bedavaya indirileceğini göstereceğim. Bunu indirmek için tek yapmanız gereken şey size şöyle bak çok kısa bir şekilde göstereceğim. Buraya geldiniz. Buraya abone siz abone oldunuz, attınız ve gerçekten hiçbir şekilde bir şey talep etmiyorum. Şöyle geldik. Yani çok büyük bir şey yani talep etmiyorum yani. Her neyse şu an bakın hiçbir şekilde oyuna para vermedim. Hatta ben size bunu göstereyim. Bakın Steam'den kesinlikle almadım. Yapılış videosu zaten Discord'da ve e-Games'imizi de açalım. Aynı şekilde. Bakın FC olan DC yazdım. FC 26 ve buna da hiçbir şekilde hiçbir para vermedim. Görüyorsunuz şu anda cüzdan 0 0 0 3 tane 0 var. Her neyse bunları kapatıyoruz. Ve e-Games'imize de bakalım. Görüyorsunuz bu hesap zaten yepyeni pırıl pırıl. Ama ne hikmetse FC 26 var. Evet, şimdi bunları kapatıyoruz. Kapat bunu. Ve bakın buna basıyoruz. Oyunumuz açılıyor. Ben size şöyle kısasından FC 26'nın kadrolarını kontrol bir edelim. Yani güncel kadrolar mı var? Bir kontrol edelim sizlerle beraber. Ve bunda kesinlikle online oynayamıyorsunuz. Haberiniz olsun. Ben size en başından söyleyeyim de. Online oynayamıyorsunuz. Yani anca kariyer modunda oynarsınız. Yani bu da bence çok iyi bir şey ya. Şöyle. Ben daha öncesinden zaten girmiştim ama kadroları kontrol etmemiştim ya. Bir Fenerbahçe'nin kadrosuna bakalım. John Duran burada. Archie Brown var. Talisca, Semedo, Skriniar, Livakovic. Ondan sonra gelen başka kim var? Mimovic var. Fayet. Yusuf Akçiçek hala burada. Niye burada bilmiyorum.
Neyse, bir tekrardan farklı kadrolara kontrol edelim. Transferden et çektik galiba. Oyuncu ara diyeceğiz. Buradan hepsine hani görüyorsunuz. Yani bütün ligler var. Ben buradan tabii ki de bir ilk önce Süper Ligimizi seçelim. Buradan ilk önce kim? Aynen Beşiktaş'ımıza bir bakalım. Nasıldı? D'den ara. Tammy Abraham burada. Kenny burada. Tayfur Bingöl. Mustafa Hekimoğlu. Orkun burada. Muçi hala burada. Niye burada bilmiyorum. Yani %90'ı doğru. Yani şöyle farklı bir takıma bakalım. Galatasaray'a bakalım. Galatasaray'ınkiler tamam mı? Bakalım bakalım. Cuesta Moesta burada. Frankowski. Eren Elmalı. Icardi burada. Morata. Osimhen, Leroy Sané, Kadir Subaşı, Sanchez, Manchez derken hepsi burada ya. Yani zaten Galatasaray bu transfer döneminde pek bir şey yani pek birisini almadı. Leroy Sané'yi aldı. Ben başka böyle gö- göze çarpan bir transfer hatırlamıyorum. Bir de büyük kulüplere bakalım. Yani mesela şeye Liverpool çok fazla transfer yapmıştı. Bir onu bir kontrol edelim. Onunkiler tamam mı? Yani var mı? Eh. Ekitike burada. Frimpong. Nunez hala burada ama neden burada hiçbir fikrim yok. Neyse. Williams burada. Florian Wirtz burada. İyi ya, tamam. %90'ı doğru yani transferler. Mesela kim çok transfer yapmıştı başka? Chelsea yaptı mı? Manchester City yaptı. Tut Donnarumma'yı falan aldılar. Akanji bunlar fix. Doku Diaz. Ederson. Aa doğru lan Ederson. Ederson Fenerbahçe'de olması lazımdı. Dur. Onu ayarlarsınız ya siz. Onu transfer <laughs> hemen ya. Yani çok kolay bir şey zaten onu yapmak. Jack Grealish var diyor. Aa ulan doğru lan. İlkay da vardı bak.
Agalar yani ben buldum, hallettim, açtım. Valla ben transferle ilgili hiçbir şey yapmadım. Oğlum Donnarumma Monaruma yok mu? Bak kafanıza vururum sizin. Donnarumma yok lan. Yavşaklar transfer yamasını yanlış yapmış bizim ekiptekiler. Onların kulaklarını çekeceğim. Neyse, her neyse. Görmüş olduğunuz gibi yani %90'ı doğru. Yani 2-3 tane transfer hatası falan var. Yani şu an anlatacaklarım bu kadar yani. Bir düşünüyorum, eksik bir şey söyledim mi? Söylemedim. Yani yapmanız gereken tek şey abone olmanız, abone SS abone olduğunuzun kanıtını atmanız. Yani onun dışında pek yani evet yani bir şey yapmanız gerekmiyor gerçekten. Yani bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.